Bakın, hala yaşıyor biri.
Kaldırmıştık da onlar sanki sanmışlardı.
Çırpınıyor orada.
Size verdiğimiz
Aniden odayı bu toz sinekler bastı.
kitabın içinde olanları iyice düşünün.
Sabah bir türlü rahat dinlettirmiyorlar sureyi.
Adem oğullarının göllerinde diyerek
Sabah pazardan eve geldiğim zaman Fuat Avni Orhon dışarı çıkacağım yoksa senden biraz karpuz isterdim diye iğrenç bir yorumda bulundu. Eve gelmiştir şu an. O yüzden sinekler şimdi ben bu milletin ormanları böyle sarartıp soldurup nasıl kibrit çakarak yaktıklarını kanıtlarla göstereceğim. Tamamen bu örgüttür. O toz kadar sinek çeşitleri ağaçların kanını emiyor ve onları kel bırakıyor. Çıktım diye köpekliği geçerken gökten düşmüş gibi. Pislikleriyle, kürkleriyle bu şeyleri yayıyorlar. Direkt kanallara dökerek evlerin içine. Bu çam ağaçlarının bütün yapraklarını döküyordular. Bu ağacın da böyle rüzgar yönünden gidiyordu ta hastanenin dışına. Şimdi kanıtını göstereceğim. Toz kadar şeyler. Ben burayı telle kapattım. Teli yırtmış. Bu parazitli hayvanları eve sokmak için. Apartmana sokmak için. Bakın bu ağaca ve diğerine. Buraya o kadar fazla takılmıyorlar. Palmiye ağacı bunlar. Bütün sezon boyu yeşil kalması gerekiyor. Fakat bazen burada takılıyorlar. Sararmaya başladı çünkü bu sinek parazitler yüzünden. Diğerine geçelim.
Burada epey takılıyorlar, sıçıyorlar ve bu sinekleri üretiyorlar. Hatta yaprakların üstünde sineklerden görüyorum. Böyle sararmış. Belediye yeni budamıştı sararmış yaprakları. Alttan yine başlıyor. Üstü yeşil. Belediye buradaki çimenleri değiştirdi. Böyle bir sinek dolu şey var. Yine de çimenler çürüyor. Bu palmiye ağacı da mahvolmuş durumda. Çünkü sürekli burada sıçtırıyorlar. Parazitli, sinekli boklarını. Diğer ağaçlar GDO'lu, kalın yapraklı. Onlara fazla bir şey olmuyor. Bu çiçek yatağındaki ise sağlam. Çünkü oraya sokmuyorlar sıçmaya. Şu çalı tamamen solmuş. Tamamen bu parazitlerden. Bu millet böyle doğayı çürütüyor, solduruyor. Yaprakları yere döktürüyor. Sonra bir kibrit çakıyor. Orman yangını veya arazi yangını. Yeni arazi imara açık. Evet, bu kanıtları görün. Buraya saldıran, burnumu uzatır uzatmaz gökten düşmüş gibi fırlayan hayvan sahipleri ve diğer magandalar, satanistlerden besbelli ki bu millet hayvanlarıyla, parazitleriyle, sinekleriyle ormanları yakanlardır.